Furkan Hareketi olarak Eylül-Ekim aylarının ziyaretleşme ayları olarak belirlendiği duyuruldu. Ziyaretleşmenin önemi ve bu aylardaki dikkat etmemiz gereken hususlar nelerdir? Bizimle paylaşır mısınız? Evet, Eylül-Ekim ayını ziyaretleşme ayı olarak ilan ediyoruz. Akraba ziyareti, arkadaş ziyareti, hasta ziyareti, her türlü ziyaret. Arkadaşlarımız bu 2 ay boyunca özellikle bol bol ziyaret yapsınlar. Bu ziyaretlerin bazıları çaylı, pastalı olur, bazıları yemekli olur. Farklı insanlarla tanışın. Akrabalarınızı, uzak akrabalarınızı, arkadaşlarınızı evinize davet edin. İlla gitmek değil, bazen de davet etmek lazım. Bu zamanda kimse kimseyi davet etmiyor. Çağırırsanız, davet ederseniz koşarak gelirler. Çünkü insanlar unuttu bunları. Evvelden davet diye bir şey vardı. Şimdi davet yok artık. Kimse kimseyi evine davet etmiyor. Öyle bir hale geldik. Bizim çocukluğumuzda hatırlıyorum, bazı akrabalarımız bizi davet ederdi. Biz de onları. Bunlar hep bitti. İnsanlar hasret. Birisini evinize davet etseniz memnun olur, hoşuna gider. Bu şekilde gerek ziyaret gerekse davet şeklinde bu 2 ayı özellikle değerlendirelim. Bu ayda bunu eğer kazanabilirsek inşallah daha sonra da devam ettirebiliriz. Bir şeyi bir müddet yoğun yapmak lazım. Yoğun yapınca insan o zaman onu daha sonra da devam ettirebiliyor. Çünkü alışıyor. Güzelliğini görüyor, hoşuna gidiyor ve sonra devam edebiliyor. Onun için kadın erkek tüm kardeşlerimizin bu ayı ziyaretleşme ayı olarak Eylül ve Ekim aylarını değerlendirmelerini istiyoruz. Şunu bilin, gitmeye gelmeye araya buz dağları girmeye başlıyor. Dikenler oluşmaya başlıyor. Mesela bir yolda, diyelim köyde, toprak yolda devamlı gider gelirseniz oradan dikenler, otlar çıkmaz. Ama 6 ay gitmezseniz oradan otlar, dikenler çıkmaya başlar. Aynen öyle.
Gitmeye gelmeye insanların arasında dikenler oluşuyor. Soğuyor, düşmanlıklar oluşuyor. Bir laf duyuyor, ne olduğunu bilmiyor, gidip sormuyor da öyle inanıyor, ona düşman oluyor, arası bozuluyor. Halbuki görüşmüş olsa, ya sen böyle bir şey dedin mi, ben böyle bir laf duydum ama senden böyle bir şey beklemem, böyle bir şey duydum, doğru mu der, o da yok ya öyle şey olur mu der, olur biter. Küslük oluşmaz, düşmanlık oluşmaz. Ama gitmeye gelmeye soramıyor, görüşmediği için ondan sonra arada düşmanlık oluşuyor. Dikenler, zakkumlar çıkmaya başlıyor. İşte bunun önlemenin yolu ziyaretleşmedir. Sahabeden Abdullah İbni Ömer'in yanına bazı kimseler gelmişler. Onlara sormuş. Demiş ki haftanın belirli günlerinde ders yapıyor musunuz? Evet demişler. Ziyaretleşme yapıyor musunuz? Evet demişler. Bizden bir arkadaş diğer arkadaşımızı görmek için şehrin en uzak mahallesine gider, görmeden de gelmez demişler. Bunun üzerine o sahabi diyor ki, siz bu hal üzere devam ederseniz Allah aranıza kardeşlik ve bereket koyar. Kardeşliği anladık. Bereket nedir? Bereket de çoğalmaktır. Çoğalmanız da buna bağlı yani. Yani ziyaretleşmeye. Yani bakın, İbn Ömer radıyallahu anhume alim bir insandı. Sahabenin hepsi alim değildir. Ama İbn Ömer ilim sahibiydi. Ve ilim sahibi bir insanın dediğine dikkat etmek icap eder. Hem de sahabidir. Efendimizin tedrisatından geçmiş. Neyin önemli olduğunu biliyor. Ve sorduğu soru önemlidir. İki tane soru soruyor. Bir ders, iki ziyaret. Tek dersi sormuyor. Ders yetmez çünkü. Ders yetmez. Derste hoca konuşur, diğerleri dinler. Bu yetmez. Ziyaret lazım. İşte onu öğretmek için bu soruyu sormuş. O yüzden ziyaretleşelim, ziyaretleri arttıralım.